Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar epik komutanlara değineceğiz. Şu anda bunu yapmamın sebebi de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten free to play oyuncular direktmen hemen efsane komutanlar fullleyemediği için epik komutanlar üzerinden yürüyeceğiz bugün. Ee, ve şöyle bir konumuz olacak. Epik komutanlarla beraber hangi efsanevi komutanları kullanabiliriz? Ee, ve bu komutanların e, yetenek ağaçlarını şimdi size göstereceğim. E, epik komutanlarımızın önde olacak. Bu epik komutanımız önde, arkada bir efsanevi komutan koysak hangisini koyalım? Ne şekilde kullanalım? Bunlarla ilgili konuşacağız biraz. Ee, tabii ki bu oyunun e, daha yani üç aydır, dört aydır, işte ne bileyim belki bir senedir oynayan insanlar bile hala daha bu videodan yararlanabilecek. Çünkü yani dediğim gibi efsa-, e, efsanevi komutan fulllemek çok, o kadar kolay değil arkadaşlar. Onun için de şimdi bir epik komutanlardan konuşalım. Yani ekipman sistemi geldikten sonra arkadaşlar epik komutanlara da gene güzel ekipmanlar kastığınız takdirde gene çok geride kalmazsınız. Ee, önemli olan şu anda sadece komutan kasmak değil. Ekipmanınız güzel olduğu zaman dediğim gibi e, çok geri düşmezsiniz arkadaşlar. Belki sizin ekipmanlarınız çok iyi olduğu zaman bazı e, ekipmanı zayıf insanların efsanevi komutanlarıyla bile rahatlıkla savaşabilirsiniz. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani burada ekipman da çok e, ön safhalarda. Onun için ekipman kasmaya da dik-, e, dikkat etmemiz gerekiyor bu saatten sonra. Şimdi e, şöyle diyelim, e, yani insanlar mesela her zaman aklarında soru oluyor. Yani şunu mu kasayım, bunu mu kasayım? Arkadaşlar epik komutanlarda işlevsiz komutan yok gibi bir şey arkadaşlar. Epik komutanların neredeyse hepsi işlevsel ve kastığınızda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz komutanlar. Zaten e, yani okçu için veya piyade için veya atlı için belli başlı komutanlar var. Yani mesela piyade için Santuzu ile Mundeok var. Okçu için Herman'la Kusunoki var. İşte e, atlı için de Belisarius, Pelagius e, veya da Baybars var. Yani bu komutanlar dışında da işte Scipios'tur, Giannas'tır, e, Boudicas'tır, bunlar var. E, yani bunların hepsi işlevsel komutanlar arkadaşlar. Gene Lohar var mesela. Lohar da barbar kesmemiz için kesinlikle kasmamız gereken bir komutan. İleride tabii ki bu da fullenmesi gerekiyor ki rahat barbar kesilebilmesi için. E, gene Lohar'da barbar etkinlikleri geliyor mesela. Free to play oyuncuların bence vazgeçilmez komutanlarından Lohar'da, yani barbar kesmede çok yardımcı olur. Gene Lohar'la beraber Belisarius'u birleştirirsiniz misal. Belisarius'un da burada yüzde otuz beş bir barbar hasarı var. Gene Mercia Lady'miz var. Onu fulllediğiniz zaman mesela Lohar'la Mercia Lady'siyle beraber e, o barbar etkinliklerini yapabiliriz arkadaşlar. E, şimdi gene toplam komutanlarımız var. E, yeni gelen Dio e, Chan mesela gene aynı şekilde barbar kesme konusunda e, iyi bir komutan. Aynı şekilde e, Matilda toplama için geldi. Çok iyi bir komutan. Keira'yı bir ara fullleyecektim arkadaşlar. Sonra ara verdim. Hani bu işte yeni etkinlikler değiştirdiler, dükkan değiştirdiler falan. Oradan farklı şeyler çekiyorum. İşte altın anahtardır, ne bileyim, ekipman malzemesidir falan. Onun için şu anda buraya ara verdim. Ama bu da fulllemek çok zor değil aslında. Hani o yani üst safhalara ulaştığınızda çok zor değil. Ama fullendiği zaman da kesinlikle kesinlikle okçu olarak e, güçlü bir komutan. Çünkü okçulara yirmi stat veriyor. E, artı burada işte beceri bonus falan veriyor.
Ee, şimdi arkadaşlar yani işlevsel olmayan bence epik komutan yok diyebiliriz yani. Böyle hani biri toplamaya yarıyor, birisi açık alan savaşına yarıyor, birisi barbar kesmeye yarıyor. Yani e, bence epik komutanların e, hepsi güzel. Zaten belli bir süre sonra epik komutanlar ister istemez, siz isteseniz istemeseniz hepsi fullenecek. Yani e, belli bir süre oyunu oynadıktan sonra o e, epik komutan fullemek daha hızlı tabii ki. E, efsanevi komutana göre. Bir de epik komutan istediği heykel sayısı daha az. E, yani aklımda çok kalmamış. beş yüz elli bir fulllemek için beş yüz elli veya dört yüz elli civarı bir heykel lazımdı. O aklımdan çıkmış. O civarlardaydı yani. En son epik komutanı bir sıfırdan fulllemek e, o civarlardaydı. E, mesela efsanevi komutanı fulllemek de yedi yüz heykel. Zaten efsanevi komutanın hem heykel fazla fulleniyor hem de e, heykelini elde etmek zor. E, şimdi şöyle diyeceğim arkadaşlar. İlk olarak piyadelere değinecek olursak, piyade bir ordu çıkartmak isteyen insan bence öncelik, yani her zaman öncelik vermesi gereken komutan Sun Tzu'dur. Sonrasında Mundeok'u da kasabilirsiniz tabii ki ama Sun Tzu bence e, yani en öncelik vermeniz gereken piyade komutanı. Sebebi ise alan vurması arkadaşlar. Bu kesinlikle e, Sun Tzu'yu çok çok önemli yapıyor ki dediğim gibi e, balinalar falan da hala Sun Tzu'yu görürsünüz. Yani böyle toplu savaşlarda falan. Mesela öne koyar, ne bileyim Richard koyar, arkasına Sun Tzu koyar. Ne bileyim işte Martel koyar, arkasına Sun Tzu koyar. Hala kullanılabilir. Çünkü alan vurması bir komutanı bu oyunda e, açık alanda üstün kılıyor. E, yetenek e, ağacına geleceğiz şimdi. Yetenek ağacı ile ilgili arkadaşlar ben bir, bir tık garnizona falan ayarlamıştım. Garnizon için böyle e, yaptım. Siz şu, şu şekilde mesela bu şekilde de yapabilirsiniz garnizon olarak kullanacaksanız yani. Hem garnizon açık alanda da gene işlevsel ama garnizon için yapmıştım. E, garnizon dışında olan kısmı burada kalmış mı? Bakayım, evet. Açık alanda da şuydu arkadaşlar. Yani açık alan olarak da bu şekilde kullanıyorum. Ya kullanıyordum daha doğrusu. Artık hani çok Sun Tzu'yu kullanmıyorum ama e, kullandığım zamanlar bu şekilde kullanıyordum arkadaşlar. E, kullanırsam kullanılır tabii ki. Ekipmanları taksam Sun Tzu'yu şu an kullansam kullanırım. Kullanmaz değil yani. Hani ben kullanmama sebebim şu an okçu olduğum için daha çok okçu ordulara ağırlık verdiğim için onun için kullanmıyorum arkadaşlar. Belki piyade oyuncusu olsam piyade, çünkü benim mesela ana temam biliyorsunuz ki şehrimin teması on saldırı kırıyor piyadelerden. Şimdi benim gidip de üç dört tane iki tane piyade ordusu çıkmam bir mantığı yok. Okçum on saldırı verdiği için ben okçu orduyu daha fazla yöneliyorum o yüzden. Misal hani örnek verecek olursak. Ee, Sun Tzu bu şekilde arkadaşlar. Yani önerdiğim bir komutan ve altmış yapıp öne koyup arkasına da efsanevi olarak ne koyarım derseniz Richard'ın, bakın Richard'ın e, beş beş bir bir veya beş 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 bir hali bile çok güzel olur arkadaşlar arkasına. Aynı şekilde Martel'le kullanacaksanız ben Martel'i daha çok öne tercih ederim. Ee, öne Martel, arkaya Sun Tzu şeklinde. Sebebi ise e, biliyorsunuz ki şu kalkan varken ki hasar bonusu yüzde otuz E, bu beceri hasarıyla da falan birleşince fazla hasar çıkartıyorsunuz. Ama tabii ki e, yani diyelim ki Martel'i altmış yapacak e, yıldızınız yok. O şekilde arkada da kullanabilirsiniz. Ee, aynı şekilde Mundeok da gene. Santos önde, arkada Mundeok şeklinde de ikililer yapabilirsiniz. Yani illa efsane bir komutan koymanıza gerek yok. Ben oyunun biraz da başlarından bahsediyorum. Hani bu ileriki komutanlara çok değinmeyeceğim. E, yapacağınız kombinler. Başta bu işte ilk bir sene oynayacağınız zaman e, işinize yarayabilecek kombinler arkadaşlar. Ki biz de yaptık bunlar. Yani ben de oyunun belli bir süre oynarken ben de bu kombinleri kullandım. E, Okçu'ya geleceğim. Okçu'da arkadaşlar e, Kusunoki ve Herman ikilimiz var. Keira da geldi ama ben hala şunu söyleyeyim sizlere. Yani Kusunoki'nin alan vurması var tabii ki. Burada alan vuruyor. O e, özellik olarak güzel. Ve on beşerden yani şu ekspertizini açtığınızda on on olan statlar on beş on beş toplam otuz stat veriyor. Stat bakımından çok güzel. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yiseong'unuz fulldür. Arkasına Kusunoki koyarsınız. Mantıklı olabilir. E, veyahut da Herman'ınızı fullersiniz. Öne Herman, arkaya Yiseong şeklinde kombinlerde yapabilirsiniz. Herman'ın buradaki e, en büyük farkı şuradaki e, gördüğünüz e, yani öfke yüzde on ihtimalle yüz öfke kazanması var ya, bu gerçekten Herman'ı bayağı güzel bir komutan yapıyor okçu için. Çünkü okçu ne kadar hızlı beceri atarsa o kadar iyi. Bir de burada iki saniye boyunca susturma olayı zaten Herman'ı bayağı bayağı iyi yapıyor. Yani iki saniye boyunca mesela bu e, Guan Yu'da var şu anda biliyorsunuz. iki saniye boyunca karşıdaki orduyu susturuyorsunuz. Skill atamıyor iki saniye boyunca. Bu önemli bir skill. Onun için Herman bir tık daha böyle e, açık alanda Kusunoki'ye göre belki fazla görüyorduk yani biz zamanımızda. Ama şu an Kusunoki'nin de değeri e, bilindi ve e, Kusunoki'nin de o alan vurması ve verdiği stat bakımından. Bir de arkadaşlar Kusunoki'nin önemli bir noktası, onda da değineyim. Burada e, biliyorsunuz ki tüm kontrol, yavaşlatma, zehir, bitkinlik etkileri ve diğer negatif güçlerden kaldırır diyor. E, bu Kusunoki'nin bu becerisi de şu anda komutan havuzu çok fazla, bizim zamanımızda o kadar yoktu tabii ki de. Komutan havuzu o kadar geniş değil ki bu etkileri sağlayan birçok komutan geldiği için Kusunoki'yi mesela dediğim gibi kullananlar var. Balinalardan da e, bu etkiyi yememek için kullananlar görebiliyoruz. E, sırf bu e, etkisi sayesinde. Yani bu etkilerden kurtulmak önemli. Çünkü negatif buff'ları yediğiniz zaman mesela adam sana tak bir vuruyor, yüzde elli hasar azaltma ve ne bileyim işte yüzde otuz kırk fazla hasar yeme gibi gibi etkiler var. Bunu Kusunoki sayesinde atlatabiliyorsunuz etkin becerisini kullandıktan sonra. Onun için Kusunoki daha ön plana çıktı. Ee, ama Herman da kötü değil dediğim gibi. Şöyle yapabilirsiniz dediğim gibi. Herman kasarsın, Yiseong'lu kullanırsın. Kusunoki kasarsın, gene Yiseong'lu kullanırsın. Önde veya arkada fark etmez. İkisini de önde kullanabilirsiniz. Ee, daha sonrasında e, gene ya Elcit'i çok önermiyorum. Elcit'i böyle gidip de fulllemeye falan çalışmayın. Boşuna heykelinizi harcamayın. Daha sonrasında çıkacak okçu komutanlar çünkü daha iyi. Edward'dır, Tomyris'tir, bunlara yönelirsiniz. Ee, şu anda yani Yiseong daha e, popülerdir, ön plandadır. Yiseong kasarsınız. Onu, onunla beraber mesela Yiseong'unuzun yanına Herman veya Kusunoki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim. Bir de yetenek ağaçlarını göstereyim ben. Onları da e, atlamayalım.
Mesela Kusunoki'nin yetenek ağacı bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz üzere böyle e, son kısımlara vermeden sağlı sollu beceri kısmında da aynı şekilde e, son kısma vermeden verdim. E, bu yetenek ağacı böyle açık alan olsun şey olsun, yani bu en popüler kullanılan ve en işlevsel yetenek ağacı diyebilirim arkadaşlar sizlere. Kusunoki için. E, veya Herman da aynı zaten. Herman'ın bir yetenek ağacı da aynı arkadaşlar. Okçu ve beceri üzerine olduğu için e, Herman'a da aynı şekilde yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani Herman'ı göstermeme gerek yok. Şimdi atlıya deyince atlıda da arkadaşlar üç tane komutanımız var. Burada bence en işlevsel atlı olarak şu anda e, gene alan, dediğim gibi bu komutanlardan alan vuranlar direkt ayrılıyor. Alan vurmasından dolayı Baybars e, yani işlevselliğini arttırıyor. E, artı bir yavaşlatma etkisi falan da var. Bunlar falan önemli. iki saniye boyunca yüzde elli yavaşlatıyor falan. Yani sizden kaçmasını engelliyor orduların. E, stat bakımından baktığımızda yirmi stat saldırı statı vermesi güzel. Fakat burada Pelagius'un da mesela e, on beş yerden fulllediğimiz aynı Kusunoki gibi on beş yerden otuz stat verme olayı var. O güzel. Burada can basma olayı var. E, X skill'inin öfke kazandırması var. Yani e, dediğim gibi epik komutanlarda işlevsel olmayan yok. Mesela Belisarius'un da bir olayı var ki hızlı arkadaşlar. Yani bu yetenek ağacı, hareketlilik süvari yetenek ağacını hızlı şekilde yapıp diyelim ki ben e, elimde beş bir bir beş bir beş falan bir Chao var. Yani o biliyorsunuz ki Chao'nun üçüncü skill'i e, stat veriyor. Öyle bir Chao'm var. Belisarius önünde arkasına Chao'yu koyarım. Veya o yoksa bile gene Baybars veya Pelagius koyarak <coughs> bu komutanla beraber deli gibi farm kes, insanların farmlarını kesersiniz ya çıkıp böyle e, o şekilde bir ordu yapmak istiyorsanız Belisarius bunun için biçilmiş kaftan bir komutan. E, bunu yani okçu da olsanız, piyade de olsanız bu komutanı kasmanız gerekiyor ki bu tarz e, yani şeyleri kesmek için hızlı hızlı hemen seri şekilde yetenek ağacını da şöyle göstereyim ben size. Ben böyle yaptım. Bu şekilde bir yetenek ağacıyla çok e, hızlı, emin olun ben hani kullandım. E, belki daha iyisi de vardır ama ben şu anda bunu okuyup kendim bu şekilde yapmıştım. E, hala da böyle kullanıyorum. E, ve dediğim gibi yetişemiyorlar yani. Hani ben mesela T beş orduya sahip olduğum halde ben T dört ordularla falan keserim genelde mesela <coughs> farm keseceksem. Çünkü zaten farm, farmdaki ordular genelde T beş olmuyor. T beş olsa bile yirmi K on K falan olduğu için siz hemen hızlı hızlı kesiyorsunuz. Onun için e, T beş ordu T dört ordudan yavaş olduğu için de bayağı fark ediyor. T dört orduyu kullanıp e, Belisarius koyuyorum. Arkasına değişir. Çağ çağ sudur. İşte farklı komutanlar gene aynı şekilde değişebilir ama ben hani çağ çağında hız verdiği için yüzde on hareket hızı onu kullanıyorum. Aynı şekilde ikisi beraber tak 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 hemen hızlı şekilde farmları çok seri şekilde dönüyor. Ve dediğim gibi yakalanması zor. Çünkü e, şurada gördüğünüz e, şeyden ayrıldıktan sonra fullenince mi çıkıyordu bilmiyorum ama Savaştan ayrıldıktan sonra kıtaların intikal on saniye boyunca yüzde elli artar var ya arkadaşlar. Şimdi siz farm kesiyorsunuz. Bu skill de çok önemli. Farm kestikten sonra zaten savaştan ayrılmış oluyorsunuz ya. Yani farm kesildikten sonra savaştan ayrılmış oluyorsunuz. on saniye boyunca size bir yüzde elli intikal hızı veriyor. Zaten farm kesiyorsunuz, kaçıyorsunuz, koşuyorsunuz. Adamlar size yetişme şansı yok. Ee, bu şekilde bu komutan. Ee, Baybars'la Pelagius'a gelirsek de açık alan savaşlarında kesinlikle ikisi de güzel. Ee, ama dediğim gibi Baybars'ı daha işlevsel, daha çok kullanıyorlar. Ee, burada ilk başlardaki komutanlarla kullanacağız dersek, kimle kullanacağız derseniz ilk başta zaten Inamoto parayla alınıyor. Çağ Çağ var. Ee, daha sonrasında Selahattin falan geliyor validen ve Cengiz Han geliyor. Selahattin, Cengiz Han da Çark'a geliyor. Selahattin arkadaşlar e, öneririm beş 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 bir şeklindeki bir Selahattin'le Baybars e, olabilir, kullanabilirsiniz. Pelagius da aynı şekilde. Mesela yirmi şer, yirmi saldırı yirmi savunma verdiği için e, biliyorsunuz Selahattin. Mesela Pelagius'ta kullandığınız zaman biraz stat kazanıyorsunuz. kırk beş kırk beş kırk beş saldırı kırk beş savunma. Güzel oluyor stat. Burada Baybars'ta da saldırı yönünden daha e, gene güzel statlar geliyor. kırk ve yirmi şeklinde. E, ben şeyde kırk beş kırk beş dedim. otuz beş otuz beş Pelagius'ta da. Yani burada iki komutan da işlevsel ama ilk kimi kasayım derseniz de ben Baybars'ı daha çok öneririm. Çünkü e, Baybars alan vurması ve e, yani buradaki alan kısmı her zaman için önemli. Gene Baybars'ta da aynı şekilde e, hızlı bir şekilde intikal hızı bonusu oluyor savaştan çıkınca. Yani onun için e, bu komutanı gene aynı şekilde öneriyorum arkadaşlar. Pelagius'u da e, kasabilirsiniz. Ya bu, bunu kastım ben ya tüh tüh demenize gerek yok yani. Nasıl Baybars kasmadım demenize gerek yok. Bela, Be, e, Pelagius da zaten benim ilk fulllediğim belki de e, C P O ilk herhalde, ikincisi Pelagius'tu, öyle bir şey olabilir yani. E, fulllediğim şey e, Epik komutan. Daha sonrasında Osmanlı gelmişti. Osmanlı fulllemişti falan herhalde, öyle hatırlıyorum. Üçüncü, o zaman Osmanlı yoktu düşünün. Ben hani bunları <laughs> yaparken Osmanlı medeniyeti gelmemişti daha. Daha sonrasında Osmanlı falan hemen fulllemiştim. Geleceğini duyduğumda zaten heykellerini biriktirmeye başlamıştım Osmanlı'nın. Sonrasında Osmanlı falan fulllemiştim. Evet, e, bu, bu komutanlar da bu şekilde arkadaşlar. E, bilmiyorum video uzun mu oldu bilmiyorum ama ben hani her şeyi böyle anlatayım, kısa kısa çıkartayım diye düşündüğüm için böyle yapıyorum arkadaşlar. Ve yetenek ağacına geldiğimizde e, gene aynı şekilde Pelagius ve e, Baybars'ın yetenek ağaçları da aynı arkadaşlar. Zaten Belisarius'u gösterdim. E, Pelagius'un yetenek ağacı da bu şekilde yapabilirsiniz. Yani neden bu son kısımlara vermiyorsun derseniz de dediğim gibi böyle daha işlevsel, daha kuvvetli oluyorlar arkadaşlar, emin olun. Yani mesela burada gidip ben buna versem, şurada savaşa gittikten sonra ilk on saniye boyunca hasarı yüzde on beş, fullleyince yüzde on beş artıyor. Ya on saniye boyunca yüzde on beş artmış hasar çok bir şey değil. Yani buna gerek yok. Hani şu kısım önemli, güzel ama hani yüzde on ihtimalle yüz öfke kazandırıyor bunu fulllediğinizde. Burası güzel ama yani şurada bölüştürdüğümüz zaman daha güzel şeyler geliyor yani burada.
İşte alınan beceri hasar düşüşü yüzde on iki oluyor. E, normal sa- kıta saldırıları yüzde on ihtimalle düşman saldırı seviyesini sonraki iki saniye boyunca yüzde yirmi düşürüyor falan. Bunlar bence daha e, işlevsel oluyor yani. Onun için Pelagius ve e, Baybars kasıyorsanız yetenek ağacı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer komutanlarımıza. Zaten Lohar'dan bahsettim. Lohar'ın da bu arada yetenek ağacını göstereyim arkadaşlar. E, bazıları böyle merak eder. E, ben direkt barbar kesme üzerine yaptım bu yetenek ağacını. Bu yetenek ağacı barbar e, kesmek isteyenler için idealdir arkadaşlar. E, bu şekilde kullanıyorum. <clears throat> Gayet de güzel yani, memnunum. E, daha farklı şekilde de siz kendiniz yapabilirsiniz ama e, bence bu güzel. Yani şu barışı koruma kısmını zaten fulllemeniz gerekiyor. Böyle buralar hep böyle vermeniz gerekiyor. Daha da ver, yani şuraları falan fulllemedim ama siz mesela kaynağa ihtiyacınız olduğu için şurayı üç yapabilirsiniz. Ben çok e, kaynak aşırı ihtiyacım olmadığı için burayı şu birde bıraktım. Ee, yani ilk başlarda size yarayacaktır orada. Çünkü barbar kestikçe size kaynak geliyor. Kutu geliyor, kaynak kutusu. Ee, ya bu şekilde. Şimdi gelelim lider komutanlara, Boudica tarzı Jian'la, işte C P O bunlara gelelim. Şimdi arkadaşlar liderlerden de ben kesinlikle Osman'ı çok öneriyorum sizlere. Ee, birinci Osman, Osman Gazi'yi kasın yani. Niye? Çünkü buradaki komutanlarına baktığımızda hepsiyle işlevsel arkadaşlar. Osman burada ister piyade olun, ister atlı olun, ister okçu olun, yani isterseniz başka medeniyetler olun, yani Osman her zaman işlevseldir. He, kıta kapasitesi vermesi, beceri hasarının yüksek olması, özellikle okçular zaten bayağı iyi, atlılara da gene yakışıyor. E, piyadeyi bir tık şey yapıyor ama piyade de gene kullanılabilir. Mesela e, Sun Tzu ile beraber de uyumlu çalışır. Daha fazla hasar üretmek isteyen insanlar için. E, ama kesinlikle ve kesinlikle kasılması gereken bir komutan diye düşünüyorum Osman'ı. E, yetenek ağacına geldiğimizde gene Osmanlı yetenek ağacını da bu şekilde kullanıyordum ben arkadaşlar. Böyle göstereyim. E, bu şekilde açık alanda <coughs> gayet işlevsel. Önde Osman'ı kullanacağım zaman e, burada şu skill yaptım ki daha hızlı e, beceri atsın. Çünkü Osman'ın becerileri kuvvetli. Artı Osman'ın bir de skill'i var ki e, şurada bakın, e, bir aktif beceri kullandıktan sonra sonraki turda hedefe fazla hasar verir var ya, bu dört yüz. Bunun yüzünden hızlı beceri kullanmasını istiyoruz. Yani seri seri beceri atsın. O yüzden ya dört yüz dört yüz o hasarlar mesela siz atıyorsunuz, arkanızda atan ikinci komutan da attığı zaman gene bu hasarı vurduğu için yani e, hızlı hızlı beceri atmak istiyoruz. Ve hızlı e, beceri attığımız zaman da fazla be, e, hasar çıkartıyoruz dört yüz dört yüzden. Toplamda sekiz yüz mesela. Gayet yani epik komutanlara göre bence epik komutanların belki de en iyisi diyebiliriz Osman için. E, onu söyleyeyim. Yani işlevsellik açısından dediğim gibi yüzde on kıta kapasitesi vermesi, burada dört yüz hasar ayrı vurması, burada e, şehirleri saldırırken şehir saldırmak isterseniz de mesela Osman gene e, kullanılabiliyor. Burada zaten bin yüz fulllediğimizde burada sekiz yüz elliden bin yüze çıkıyor hasar. bin yüz hasar çıkartması. Ee, Osman'ı bu şekilde işlevsel olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gianna'ya geleceğim. Gianna e, kesinlikle ve kesinlikle kasılması gereken gene komutan. Neden? E, İleride zaten ev, e, ileride böyle efsanevi komutanlara falan geçtiğinizde E, kesinlikle kesinlikle e, kullanacaksınız yani. Ben hala kullanıyorum. E, gene aynı şekilde balinalar falan hepsi hep kullanıyor hala. Niye? Çünkü fulllediğiniz zaman ki şu değişim arkadaşlar dört saniye boyunca işte sağlık, bir, bir piyadeye sağlık, süvariye savunma, okçuya saldırı ve ellişer öfke her saniye boyunca toplamda iki yüz öfke vermesi yüzünden Jeanna kesinlikle yani şu andaki belki e, e, efsane komutanların çoğundan da işlevseldir. E, yani açık alan savaşlarında özellikle çok kullanılıyor. Ben bu arada Jeanna'yı kimle kullanıyordun eskiden dersen ben C P U ile kullanıyordum arkadaşlar. C P U önde, arkada Jeanna kullanıyordum. E, bu ikiliyi kesinlikle kasın. Göreceksiniz farkı. Yani C P U önde, arkada Jeanna hala işlevsel olacağını düşünüyorum. Hala e, iş yapacağını düşünüyorum. Karışık bir ordu yapabilirsiniz. İşte, piyadeniz çoksa piyade, atınız çoksa yap. Çok fark etmez o. Yani istediğiniz ordu, isterseniz mancınıkla çıkın yani. Hiç fark etmez. E, bu ikili zaten e, statları böyle e, gidip de şuna buna stat vermiyor yani. İlla atlı, illa piyade olmasına gerek yok. Yani her, her orduyla işlevsel olarak kullanabilirsiniz. Tabii ki ben mancınıkla çıkın dedim de o biraz yavaş kalır. Gidip de şehrinizin dibinde falan savaşacaksanız çıkın da uzaklara çıkmayın yani. Veya toplu saldırı açacaksan e, gene aynı şekilde Osman öndeyken mesela e, arkaya da gene böyle işlevsel bir komutan koydunuz, Boudicca koydunuz mesela. Bir şehre toplu saldırı açtınız, mancınıkla falan saldırabilirsiniz mesela arkadaşlar. Yani o, o tarz komutanları o şekilde kullanabilirsiniz. Ee, C P U'nun yetenek ağacı da aynı bu şekilde ve Jeanna'ya göre ayarlamıştım arkadaşlar. Bu bildiğiniz Jeanna önde C P U arkada Jeanna şeklinde kullandığınız zamanki çok işlevsel bir e, yetenek ağacı. E, bu C P U bu şekilde yapıp da arkasına Jeanna koyduğunuzda hem açık alanda e, böyle dayanıklı bir ordunuz oluyor. Hem size vuran ordular gene yamultabilen, sağlam hasar çıkartabilen bir ordu oluyor. E, ve yanınızda diğer mesela diğer iki kıta çıktınız, ne bileyim üç kıta çıktınız, bir kıta çıktınız, ona da en azından buff falan verebiliyor veya en azından e, açık savaşlarda falan yanınızda e, savaşan birlikler varsa gene müttefik birliklere de buff verebiliyor arkadaşlar. O yüzden e, C P U bu şekilde yapılarak e, Jeanna'nın önde şeklinde pek e, önermem. Çok kırılgan olabiliyor. Ben zaten Jeanna'nın yetenek ağacını böyle bu şekilde ayarlamıştım. Yani daha yani kullanmak isteyen varsa gene hani illa ben önde kullanacağım derseniz bu şekilde yetenek ağacı. Ben normalde önceden toplama komutan olarak falan kullanıyordum. Hani toplama kısmını falan fulllemiştim. Sonradan buna çevirdim. O da e, duruyor mu bilmiyorum ama durmuyor herhalde, evet. <coughs> Bu şekilde bir yetenek ağacıyla açık alanda kullanılabiliyor. E, ben daha önce şeyde denemiştim. Jeanna'nın önünde arkada Mercia Ladies şeklinde denemiştim. Ha, işlevsel mi yapıyor bir şeyler ama hani hem burada Jeanna'nın buff'ından yararlanıyordum. Hem de J-, e, Mercia Ladies'in alan etkisiyle vurup o e, komutanları debuff vermesine yararlanıyordum. Yani hem buff alıyordum hem debuff sağlıyordum. Öyle bir ikili yapmıştım. E, olabilir yani. Bunu şöyle de yapıyorlar mesela. Mercia Ladies önde, arkada Jeanna şeklinde de yapabiliyorlar arkadaşlar. Onu da yap-, öyle yapabilirsiniz. Yani efsanevi komutanların ilk baştaki çıkan komutanlarla biraz hani kombinleri söylemeye çalıştım sizlere dediğim gibi. Ee, burada Fatih Sultan Mehmet'i e, kasmak isteyenler için de şöyle diyeceğim. E, fulllemeyin arkadaşlar. Free to play'ler için. beş beş bir bir yapın.
O şekilde bile e, birçok epik komutanların işlevseldir Fatih Sultan Mehmet, çünkü alan vuruyor. Artı şuradaki stat veriyor diye ikinci skill'i. E, beş beş bir bir yapın. Daha sonrasında mesela Fatih Sultan Mehmet Han'ı gidip de bir Kusunoki ile beraber kullanabilirsiniz. Ne bileyim işte bir e, Sun Tzu ile beraber kullanabilirsiniz. Ne bileyim yani böyle işte Baybars'la beraber kullanabilirsiniz. Yani birçok komutanla uyar. Osman'la beraber kullanabilirsiniz. Hatta şehirlere bile saldırabilirsiniz. Toplu saldırı açabilirsiniz. Osman'ı öne koyarsınız. Full bir Osman'ınız varsa atmış. Arkasına beş beş bir bir Mehmet koyduğunuzda o ikili bile oyun başlarında size büyük bir avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Ondan emin olabilirsiniz. Zaten Osmanlı'nın o yıkıcı gücü komutanlarına yansımış yani, merak etmeyin. Oyun başında bunu çok fazlasıyla üstün, üstün olacaksınız. İlerleyen zamanlarda bir tık düşüyorlar. E, tabii ki yeni gelen komutanların güçlü olmasıyla falan. Fatih Sultan Mehmet Han eğer e, olup da böyle şehre değil de hem şehre hem işte garnizona, top, bütün garnizonlara, bayraklara falan da vuruyor yapsalar da şu anda Fatih Sultan Mehmet Han hala en iyi komutandı arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani şu anda sadece şehre olduğu için şehirlere gene yıkıcı bir güç. Ama bayraklara maalesef kullanamıyoruz, garnizonlara falan. Evet, video bu şekilde arkadaşlar. E, komutanları e, işlevsel hala e, yani epik komutanları bu şekilde kasıp yetenek ağaçlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi uzun bir video oldu ama en azından burada herkesin bir yerden faydalanacağı bir kısım vardır. E, umarım faydalı olmuştur. Gene yorumlar kısmında sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Gene videoyu bu emek karşılığında inşallah videoyu beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. O beğenmeden çıkmayalım. Bunu da unutmayalım. Hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.